Evet, yine Passat mercek far ışıtma sorunumuz arkadaşlar. Farımızı parçaladık. Gördüğünüz gibi farın içine bakalım. Merceğimiz ve yansıtıcımız, yakından çekelim. İçindeki yanmadan dolayı ışık alamıyorsunuz. Bunun için şu anda işlem yapacağız. İşlem sonucunda güzel bir ışık alabileceksiniz. Pratik ve kısa olarak kendi yapabileceğiniz şekilde içine boya yine yanacağı için folyo döşeyeceğiz. Bu normal bir folyo değil arkadaşlar. Sert metal şeklinde. Şöyle gösterelim folyomuzu. Yaklaşık 1 milime yakın bir kalınlığı var. Parça parça oturtacaksınız. Bir anda tek seferde oturmaz. Isınma özelliği yok. Evet. Far ışıtmıyor diyen arkadaşlar. Folyomuz görüyorsunuz et kalınlığı. Farımızın içi yakından alalım Furkan. Bu şekilde döşüyoruz. Şu farımızı da çekelim. Gördüğünüz gibi merceğimiz. Yani ışık alamama sıkıntısı içindeki yanıklar. Bu yanıkları boya zamanla dökülüyor. Bu işlem bir kere daha görmüş. Bu ikinci işlemi. Biz de yerine daha sağlam olsun diye alüminyum folyo yapıyoruz arkadaşlar. Güzel sonuç alıyoruz.